Dur kızım. Bak kızım bir çık oradan ya. <laughs> Pampa.
Nasıl olmuşum?
Ay.
Oo oğlum vallahi damat gibi olmuşsun ha.
Oğlum damadım ya ben zaten.
Ay Sefer abi, bu küçük olmuş, çelenk yaptırsaydın.
Çelenk yaptırsaydın. Yılışık. Kusura bakmayın lütfen.
Önemli değil, önemli değil.
Gelir gelmez ya sıkıntı ya.
Oğlum sen benim çikolatalarımı mı yiyorsun?
Hayır oğlum aşartıya verdiler onları yiyeyim. Senin çikolatan niye yiyeyim?
Yalnız bir dakika ya, bu işte bir terslik var. Normalde çiçeği erkek tarafından alması gerekmez mi?
Rahat pampa ya. Ben şimdi kız tarafım olayım, erkek tarafım biraz karıştı bende.
Oğlum benim pampamsan erkek tarafısın.
Yıldız'ın da abisiyim. <laughs> Ama neyse ya. Burada erkek tarafı olurum, oraya gittim mi kız tarafı olurum yani. Olacak, ne olacak? Bu arada babamın en sevdiği çikolatalardan aldım yani.
İyi ettin, iyi ettin. Bana bak, hadi saat geç oldu. Gidelim alalım, isteyelim kraliçemizi ya. Hadi.
Dur lan olur mu öyle şey? Ben şimdi gideyim hemen kız tarafıma yerleşeyim, sonrasında gelin yani.
Tamam.
Ah, ben önden gideyim arkadan şey yapın, biraz bekletip gelin hadi.
Tamam.
Hadi kızım sen de al onu.
Haydi bakalım. Ver çikolatayı al.
Ben alayım onu.
Tamam, hadi, hadi yürü.
Hadi kızlar.
Hadi geç. Hadi yürü, aç kapıyı. Çok insan var.
Bugünleri de gördük ha Yıldız'ım. Sonunda duamız kabul oluyor.
Vallahi daha hala inanamıyorum Fadime.
Ay Yıldız abla çok güzel olmuşsun. Aynı prensesler gibi, peri kızları gibi. Allah nazarlardan korusun.
Kız doğru diyorsun ha. İyi hatırlattın. Dur ben bir boncuğumu okuyayım. Nazarlanmasın. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Nerede kaldı bunlar? Poyraz.
Ha?
Haydi, haydi ablam tıkınmayı bırak da ara, nerede kaldılar?
Ya bırak şu işe yaramazı ya. Ben çıkınca hemen arkamdan çıktı onlar. Eller de kulağında gelirler şimdi.
Ya biz kız tarafıyız. Öyle heves gibi arayıp ne diyeceğim? Bizim kızı ne zaman istemeye geliyorsunuz mu diyeceğim şimdi abla yani.
Ya yenge hadi bari sen ara. Ara da nerede kaldıklarını öğren haydi.
Nazarlanmışım.
Mollalar zaten verdikleri sözleri ne zaman tutmuş ki? Bunlar bence vazgeçmiştirler.
Baba ne diyeyim bir dur ya.
Yalan mı ulu? Kuzey olacak o küspe çikolata yemek için bizi yaylaya ayağına çağırmamış mı?
Ya dayı senin ağzın ne konuşuyor ya? Esma haydi sen ara. Biriniz arayın ula. Arayın biriniz, haydi biriniz arayın.
Tamam, tamam kızım, tamam anasının kuzusu, sakin ol. Neredeyse gelirler. Sakin.
Herkes beni dinlesin.
Ha bu iş böyle olmayacak.
Ne? Vaz mı geçtin?
He, vazgeçtim. Ne oldu?
Ne?
Burası benim evim değil. Ben burada kız vermem.
Baba, ha senin evin, ha oğlunun evi ne fark eder?
Yaşar Bey, o kadar insanı bizim eve nasıl sığdıracaktık? Burası iyi, sus sus sesini çıkarma.
Düşman karasularımıza girdi.
Ne düşmanı Şükrü? Saçma sapan konuşma.
Ah, geliyorlar, geldiler, geldiler. Ah, nasılım, nasılım?
Tamam dur sakin.
Peri padişahının kızı bile halt etmiş, hiç merak etme.
Ben nasılım Hanife? Hı?
Hayırdır Yaşar Efendi? Seni mi istemeye geliyorlar?
Kuzey!
Ay.
Bu ne güzellik.
Bu ne karizma.
Hoş geldiniz. Geçin geçin. Buyurun. Yaşar amca.
Çikolata. Harika görünüyorsun annem. Çok güzel olmuşsun Yıldız Mam. Ay ne yapıyorsun?
Ev geniş, rahat rahat şey yapın yani. Geniş ev. Bağımgil'inki gibi değil, geniş ev. Hadi kızım geç.
Merhabalar, merhabalar.
Bunların ne işi var burada ya?
Hayırlı bir iş için geldiler. Nasıl ben sana kız vereceksem, sen de onlara vereceksin.
Ama Yaşar Baba ben buraya kız vermeye değil kız almaya geldim.
Oğlum atlama hemen, olay çıkarma. <laughs> Yaşar amcan öyle takılıysa.
Şeref, duyduğuma göre bana küsmüşsün ha?
Yok canım, ne küseceğim? Alt tarafı oğlumu vurmuşsun. <laughs>
O da hak etti canım. Yani tam vuramadım gerçi. Sıyırdı geçti.
İyi etmişsin, iyi etmişsin. O da senden <laughs> izin almadan evine girmiş, hak etmiş.
Hak etti, daha fazlasını hak etti de dua etsin sana, senin hatırın var.
<clears throat> Artık küslük müslük kalmadı inşallah. Öyle değil mi Yaşar? He?
Evet, tabii tabii canım.
Yıldız hadi kızım.
Ne hadi anne?
Mutfağa diyeyim kızım, mutfağa.
Niye?
Nasıl niye kızım?
Kız kahve yapacaksın ya.
Ne kahvesi?
<laughs> Bu kafa iyice gitti. <laughs> Müsaadenizle. Yıldız, Ömer, hadi. Ömer.
Çok heyecanlı ya. Normal tabii. <laughs> Şeref Bey, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olun efendim, iyiyiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz. Çok şükür. Sağlığınıza da duacıyız.
Sağ ol, sağ ol.
Kızlar, siz de iyisiniz inşallah.
Hepimiz mi cevap verelim, sözcü mü seçelim yoksa çöp mü çekelim? Bence hepimiz aynı anda cevap verelim yoksa teker teker soracak. İyiyiz, iyiyiz.
Ay çok şükür, çok güzel, çok güzel. Pembe? İyiyim.
La ben de iyiyim ya.
Tirsi gibiyim.
Ya yeter ya. İyiyiz hepimiz işte, iyiyiz.
Ya bak öyle olmaz. Hepsinin kulbu aynı tarafa bakacak ya.
Asıl öyle olmaz. O şu tarafa baksın o zaman. Ters oluyor öyle.
Yahu Esma asıl öyle ters oluyor. Hepsi aynı tarafa baksın.
Ay şimdi başlayacağım sizin kupanıza, fincanınıza ya. Dökeceksiniz, göstereceğim gününüzü.
Döküyorum ben zaten ha yenge. Ben bunları taşıyamayacağım.
Ne demek taşıyamayacağım? Bal gibi de taşıyacaksın.
Yok vallahi taşıyamayacağım ha. Elim ayağım titriyor benim.
Kız sen daha kahveleri taşırken elin ayağın titriyor ya. Evlendiğinde ne yapacaksın?
Fadime.
Fadime doğru diyor. Sen kadınsın, sen dişisin, güçlü olmalısın. Öyle yaprak gibi titreyemeyeceksin. Sen kendine güveneceksin. Çünkü ben sana çok güveniyorum Boncuğum.
Aha yok. Yok vallahi ben bunları böyle koydum ama... Yok ben bunları taşıyamayacağım. Bunları benim yerime Kamer taşısın.
Aa! Ya Yıldız abla beni mi istemeye geldiler? Seni istemeye geldik.
Doğru değil vallahi. Kız hem sen görümcesin, ne işin var mutfakta?
Aynı zamanda gelinim de ama.
Şimdi başlayacağım senin gelinliğine. Kahveler buz gibi oldu, hadi.
Yıldız dur, dur Yıldız.
Tuzu unutuyorduk ha.
Yok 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 kız koymayacağım tuz ben.
Niye kız, adettendir. Damadın kahvesine tuz konur.
Yenge, 20 sene önce koydum da ne oldu? Aldım ben boyumun ölçüsünü. Tuzumuzu koymayacağım. Ha tatlı tatlı içsin kahvesini.
Sen de haklısın. Ya ver şunu ya. İstersen kepçeyle koyaydın. Vereyim arkadan. Bu ne ya?
Tamam Nahide.
Hadi hadi. Al tepsiyi.
Nasıl alacağım?
Dur ver. Şöyle alacaksın.
Yavaş. Oy yanım.
Yıldız, bana bak, bana bak Yıldız. Sakın tepsiye bakma. Dost doğru karşıya bak. Eğer tepsiye bakarsan ölürsün, yani dökersin.
Oy. Ah, ah, midem bulanıyor. Kusacağım şimdi.
Sakın kahvelerin üstüne kusma.
Tepsiye bakma. Tepsiye bakma. Tepsiye bakma.
Evet.
Tepsiye bakma. Tepsiye bakma. Tepsiye bakma. Oy kuzeye hiç bakma. Kuzeye hiç bakma. Kuzeye bakma. Kuzeye hiç bakma. Uy. Buyur Şeref amcacığım.
Ellerin dert görmesin yavrum.
Afiyet olsun. Al babacığım.
Sağ ol güzel kızım.
Al abi.
Baba kız tuzlu olan hangisi? Ben onu almayayım yanlışlıkla. Tansiyonumla oynamayın benim.
Tuzumuz yok abi. Al birini işte.
Pampamın da tansiyonuyla oynamayın bak şey.
Abi bayılacağım. Al birini diyeyim sana haydi.
Tamam hadi. Allah Allah git.
Tuzlu değil mi Mavişim?
Yok tuzlu değil ha. Ağzımızın tadını bozacak hiçbir şeye tahammülüm yok artık. İç tatlı tatlı kahveni.
Ya sen bana kıyamadın mı? Senin elinden zehir olsa içerim ya.
Efendim, hepinizin bildiği üzere yalnızlık Allah'a mahsustur. Dünyada her aşığın karşısında bir maşuk vardır. Aşıkla maşuğu da birleştirmek en büyük sevaplardan biridir. Her kim ki iki seven genci evlendirmeye kalkışırsa...
Babacığım, meddah performansınız bittiyse konuya gelsek artık.
Lafımı kesme ula.
Efendim. Ne dedim ula ben şimdi?
Maşuk maşuk.
Ha, tamam. Şimdi her kim ki iki seven genci evlendirmeye kalkarsa Allah katında çok büyük sevaba girer.
Genç dediğin ha o üç çocuklu yalıgazuğu mu?
Aşkın yaşı olmaz Yaşar Bey. Gençler birbirlerini görmüşler, beğenmişler artık. Şimdi <clears throat> gelelim sebebi ziyaretimize.
Acelesi yok ya. Yani daha kahvelerimizi içiyoruz. Pasta gelir neyin, börek falan yeriz. Biraz şey yapsın yani, beklesin, önemi yok.
Ya ne saçmalıyorsun abi ya?
Seferim sen karışma.
Oğlum doğru diyor. Önce kahvelerimizi bitirelim, pastalarımızı yiyelim. Sonra siz gelirsiniz sadede madede.
Ya biz buraya kızınızı istemeye geldik biz.
Sus ulan! Ben dururken burada sana laf düşen mi?
Baba sana da düşmüyor da pek onun için şey yaptım ben.
<clears throat> Şimdi efendim biz aslında 20 yıl önce de geldik istediydik kızınızı ama...
Şeref Efendi, geçmiş geçmişte kaldı.
Doğru ya, geçmiş geçmişte kaldı. Şimdi artık yeni bir sayfa açmanın zamanı geldi. Gençlerimiz madem birbirlerini seviyor, bize de yani bu güzel kızımız Yıldız'ı, yakışıklı oğlumuz Kuzey'e istemek düşüyor.
Kızımız, oğlumuz birbirini seviyor.
Seviyor.
Bunu Sağır Sultan bile duydu. Lakin 20 yıl önce sadece biri seviydi.
Canım Yaşar Bey, şimdi karıştırma 20 yılı değil mi?
20 yıl evvel benim kızım seviydi. Bu mal değneğinin aşkı yeni depreşti.
Olan oldu artık Yaşar Efendi. Geçmişi geçmişte bırakalım artık ha.
Çok doğru dedi Şeref Efendi. Bugün başka, o gün başka.
Tabii.
Tabii.
Biliniz, ben 20 yıl önce kızımı seve seve veriydim. Bugün de seve seve vermeyeyim.
Oh be! Efendim?
Ne? Baba niye vermiyorsun?
Yok canım. Ya Yaşar Bey şaka yapıyor. Değil mi Yaşar Bey şaka yapıyor ya.
Ben şaka yapmıyorum. Kızımı vermeyeyim. Ben ciddi bir adamım.
<laughs> Yaşar amca bu kötü şakada ısrar ediyor, değil mi?
Şaka maka değil la. Kızımı sana vermeyeyim.
Ulan şaka maka değil. Niye bizi o zaman gelin isteyin diye çağırdın?
Canım çikolata istedi.
Çikolata mı? Hay baba çikolata.
Yaşar amca şaka yapıyorsun değil mi? Benim Bedri Beylere yaptığım şakanın aynısını bana yapıyorsun. Ama ben yaparken komikti. Sen yaparken hiç komik değil.
Ben ciddi bir adamım. Şaka sevmem.
Ben de sevmem. O yüzden bitirin bu şakayı artık, bitirin.
Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun? Bana karşı mı gelin lan?
Ulan.
Oğlum, hadi bakalım otur, otur. Otur çocuğum, otur. Otur hadi.
Yaşar Bey, hadi lütfen oturalım da sen de otur. Evet hepiniz oturun, oturun. Buyurun, buyurun.
Ya baba niye vermiyorsun? Aa sen demedin mi az önce o zaman başka bu zaman başka diye?
Dedim tabii. O gün seni isteyen adamla bugün isteyen adam aynı adam.
E aynı işte. Aha Kuzey.
Bu Kuzey eski Kuzey değil. Bu adam evli. Evli adama kız mı vereceğim? Kız, kuma mı gitmek istiyorsun ha?
Baba biliyorsun Kuzey boşanacak.
Boşansın da gelsin o zaman.
Ya o zaman da geleceğim Yaşar amca ama şimdi bir adını koymasak mı?
Ben adını koydum. Evli adama kız mız yok.
Ya en azından yüzük taksaydık.
Yüzüğün birini sağ eline, birini sol eline takıp bir elinle nişanlı, bir elinle evli mi olacaksın? Meymenetsiz.
Durun ulan durun. Yaşar haklı. Evli adama söz möz kesilmez. Biz gaza geldik, yanlış yaptık. Senin boşanmanı beklememiz icap ederdi. Haydi.
Baba sen yapma bari ya.
Yanlış başlayan işi asla doğrultamaz. O yüzden hele bir boşan, bir feraha kavuşalım, yine geliriz. Hadi mollalar gidik.
Merak etme Mavişim. Seni kaçıracağım.
Vay! Ne diyorsun lan sen? Ha? Nefsi müdafaya girer bu. Tabanca mı geçin?
Ya tamam.
Neden direniyorsun?
Yeter! Tamam! Yürü lan! İyice al sırtına. Yürü! Koca yürü!
Kaçıracağım!
Yürü!
Kuzey!
Baba tamam.
Baksana kameri de götürüyorlar. Gitti.
Yenge.
Gidiyor.
Nereye gidiyor ya? Çiçek de çikolata da kaldı burada ya.
Of kızım ya, harap ettin kendini ya. Sen baba bilmeyin mi sanki?
Biliyordun değil mi anne? Biliyordun, babamın beni vermeyeceğini biliyordun.
Biliyorum. Kızım vallahi da bilmiydim, billahi da bilmiydim. Bilsem engel olmaz mıydım gelmelerine?
Oy, niye yaptı bunu anne? Niye yaptı bunu bana ya?
O da haklı bir yerde kızım. Hiç kız babasının karşısına boşanmadan çıkılır mı? El alem demez mi Yaşar Bey evli adama kızını vermiş diye?
El alem benim boncuğumun içinin yangını biliyor mu? Ya el alemden bize ne ya?
Nahide kız babası diyeyim ya. Göz göre göre vermek istemedi işte.
Ya benim boncuğumun hayalleri ne olacak? Bu kızın gözyaşı hiç dinmeyecek mi? Bu kız daha kaç kere bulutların tepesine çıkıp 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 küt diye yere çakılacak.
Ya sus yenge artık sus. Daha fazla yakma içimi.
Ah benim içim yanmıyor mu sanıyorum boncuğum? Sen hiç gün yüzü göremeyecek mi? Siz hiç kavuşamayacak mısınız?
Yeter Nahide. Tünelin tepesinde kanlı baykuş gibi acı acı konuşup durayım kızım.
Ne vardı sanki veriyorum deseydi. Ne olurdu abi söz taksaydık. Allah'ım, ben hiç mi mutlu sona ulaşamayacağım ya Rabbi?
Ah boncuğum, sağ mutlu son haram. Sen hikayeni yazan sana acıyı, gözyaşı, ayrılığı reva görmüş.
Oy şiştim Nahide şiştim. Az ağzından hayırlı bir laf çıksın kızım ya.
Ya ben yazıyı yazan yazmış diyorum ya. Benim ne suçum var Allah Allah.
Bana bakın. Hiç kabahati kimse de aramayın ha. Kabahatin büyüğü kuzeyde. Ben diyeyim size. Siz de burada ağlayacağınıza gidin de kuzeyi boşaltmaya bakın. Ben de gidip o deliye bakacağım. Haydi.
Canım, canım boncuğum. Ah boncuğum ağla ağla. Ah, ah benim kadersiz boncuğum. Ah. Kaderi yok kadersiz. Kaderlilik yok ki kader.
Ya yeter yenge. Yeter artık sus ha.
Canım.